Evet gençler, bugün bir etkinlik yapacağız. Mansur arkadaşımız bir düzenek hazırlamış. Görüyorsunuz burada bir düzeneğimiz var. Şuradan çekebilirsin paşam. Bakın buradaki düzenekte ne görüyoruz? Bir pet şişe, tam ortasından bir pipet yapıştırılmış. Bakın havasını almaması için, hava almaması için burasını silikonlamış. Bir de kapağın içinden pipet geçirmiş. Şu an gördüğünüz gibi buradan hava alıyor. Su buradan da hava alıyor ama akmıyor. Akmamasının sebebi neydi? Sezai neydi?
Su basıncı ile açık hava basıncı birbirini dengeliyor.
İçerideki basınçla dışarıdaki açık hava basıncı eşit. Ben burada suyun akması için dengeyi bozmam lazım. Yani içerideki basıncı dışarıdaki açık hava basıncından fazlalaştırmam lazım. Ne yapıyorum? Pipeti kendime doğru çekeyim bakalım. Olanları izleyelim. Gördük mü akışı? Evet, şu an tekrar bastırıyorum. Bakın şu an basıncı dengeledim ve tekrar akış durdu. Biz bunu başka bir etkinlikte nasıl yapmıştık? Mesela bunu yine çeksem yukarı, elimle kapatsam bakın yine aynı şekilde akış durur. Çünkü açık hava basıncının etkisini engelliyorum bakın. Açtım, tekrar ittim. Aynı mantık. Yani denge varken akış yok. Dengeyi bozarsam denge kendini düzeltmek için, yani fazladan aza doğru bir akış gerçekleştiriyor. Bu düzenekte bize onu anlatıyor. Kamplarda mesela el yıkamak için güzel bir musluk olabilir değil mi bu?
Evet.
Şöyle elimizi yıkayabiliriz. Evet, Mansur arkadaşımıza tekrar teşekkür ediyoruz düzenek için.